Elemantal Tycoon oynuyoruz arkadaşlar. Gördünüz. Zehirli kuşun. Zehirli kılıç. Ana. Abla sen şey seçeceksin biliyor musun? Sen bu Duan Nature seç. Abla sen Duan Nature seç. Sen de Duan Nature seçtin mi? Arkadaşlar. Kırba dua, duayı seçiyor. Gördüğünüz gibi. Abla. Kırba kırba.
Hı.
Evin neresi?
Benim sarı olan. Ben ışığım.
Ah, kırba. Evin iyi mi?
Efendim. İyi.
Kılıca bak.
Gelme.
Geleceğim. Hayal gel mor mu oldu?
Evet.
He, kaçamazsın böyle. Ben de zehirli kuşum var. Ben de zehirli kuşum var. Onu atayım mı? Zehirli kuşunu attım. Aa, buraya gelemezsin. Biraz zehirli kuşunu attım. Böyle onun saklını görüyorsun biraz. Adamlar kavga ediyor. Birbirine kavga ediyor. Arkadaşlar. Ablanın kapıştığını göreceğiz birazdan. Yok, ablanın yok olduğunu göreceğiz. Arkadaşlar. Ya. Kaç. Kaç kaç kaç. Kaç kaç. Kaç kaç. Abla. Kılıcını alsana. Kılıcı ne? Al canım var, yapma. Al canım vardı. Az canım vardı abla. Abla, abla. Abla bana saldırdığını bilmiyorum mu abla? Sen unutmuşsun. Kırba. Kırba. Sana zehirli kuşunu atayım mı bir daha? Sana bir daha zehirli kuş, kırba sana zehirli, zehirli kuşunu atıyorum. Zehirli kuşun. Zehirli kuşun. Ay gel mor mu oldu şu anda? Zehirli kuş.
Aa. Aa bak buz var var. Bak buz kaçıyor bak bak bak. Ağzını bak. Özel gücünü alsana. Hı. Özel gücün ne? Göstersene bir. Ona. Ortadan teknoloji saldırdı bana arkadan. Aynada saldırdı bana. Muhammed Evler Kralı yazıyor. Gördün mü abla?
Hı hı.
Bir daha atsana bir. Üzerine göremedim adam. Teknoloji bana saldırdı. Ben göremedim. Ya.
Hı hı.
Ya teknoloji yine attı ya. Teknoloji bundan atıyor sürekli. Değil mi? Ben de bunu atayım.
Hı hı.
Al. Kılıcını göster oğlum. Kılıç senden daha büyük güçlü. Kılıcın güçlüsü oğlum. Nezerden yapılan kesen nezerin oğlum. Bu nezer senin kafanı keser oğlum. Bak asit yağmur geliyor. Asit yağmuru kullanmıyor mu? Kullanayım mı Aa, Kübra?
Hı hı.
Kullanacağım.
Hayır.
Kullanacağım. Üstünde döneceğim Kübra. Kübra üstünde deniyorum.
Hayır. Hayır.
Ölüyor mu?
Evet.
Bir. Sile kul. Asit yağmuru. <laughs> Evet. Kaç. Arkadaşlar sen bunu böyle güçlü mü yoksa ışık mı güçlü? Yorumlarda yazın. İkiniz de sesimi de istiyorum. Arkadaşlar ışık mı güçlü? Veron mu güçlü? Veron geldi. Asit yağmuru. Asit yağmuru gücünü görmedin mi? Hadi diğer özelliğini alsana. Nasıl özellik? Göstersene. Teknolojinin üstünde dene. Kaçmasına izin vermeyeceğim onu. Ya ne sallıyorsun bana? Ne sallıyorsun abla? Abla neden saldırıyorsun?
İstiyorum.
Ya.
Kurbağa, kurbağa. Ebe nasıl gidiyor? Ne? Beni nasıl gidiyor? Güzel mi gidiyor? Ölürsün böyle. Ölürsün böyle oğlum. Haydır oğlum. Sana göre göre bunlar oğlum. Bunlar, bunlar ölmeni sağlar bunlar oğlum. Ya bu bıçak, senin bıçağına bak ya. Senin bıçağına bak ya. Buna baksana. Hadi. Zılan kuş geliyor. Bir de asit yağmuru. Üst katta gidemezsin. Ha orada da asit yağmur var. Kaçama. Kaçma. Kaçma. Yoksa asit yağmur yağdırırım. Yok benim üzerimi çalmaya mı çalışıyorsun? Uh. Üzerimi çaldın lan. Neden üzerimi çaldın? Neden üzerimi çaldın? Allah neden üzerimi çaldın? Ne? Ya bu sız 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 yapmalım ya. Like atma, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.